Arkadaşlar merhabalar, ben Fatih. Sizinle bugün ilk kez bir video paylaşacağım. Bunun da tabii biraz mutluluğu var bende. Paylaşacağım ilk videom arkadaşlar, video içine abone olma butonu ekleme. Yapacağımız işlem çok basit. Öncelikle YouTube sayfamıza giriyoruz. Ben daha önce giriş yapmıştım, o yüzden sayfam direkt açıldı. Sağ üst köşede logomuzun olduğu alana tıklayıp buradan içerik oluşturucu stüdyosuna basıyoruz. Açılan sayfada sol bölümde kanal menüsü altında marka bilinci oluşturma. Buraya bastık. Filigran ekle diyoruz. Burada gösterdiği şeyler arkadaşlar, bu çarpı olan yapmamamız gereken kısım. Bunlar ise transparan, yani arka yüzeyi olmayan resim. Bunun ise arka yüzeyi planı olduğu için bunu kabul etmiyor, istemiyor. Eğer sizin daha önceden hazırladığınız bir transparan logonuz varsa bunu direkt kullanmak için dosya seç kısmına basıp buradan ekleyebilirsiniz. Ancak benim böyle bir logom yok. Benim gibi olmayan arkadaşlara da aynı zamanda göstermek amacıyla Google'a giriyorum. Buraya abone ol transparent yazıyorum. Görsellere basıyorum. Buradan arkadaşlar dilediğiniz herhangi bir logoyu, butonu seçebilirsiniz. Ben şunu tercih ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi arka yüzeyleri, yani transparan olmayanlar da var. Mesela bakın bu transparan yazıyor ama arka yüzeyinde transparan özelliği yok. O yüzden bunu seçiyorum arkadaşlar. Sağ tık yapıp resmi farklı kaydet. Masa üstüne kaydediyorum. Tekrar YouTube'a giriyorum. Dosya seç. İndirdiğim resmi seçip aç diyorum arkadaşlar ve kaydediyorum. Yüklenen filigranınız göründüğü gibi çok büyük çıkarmıyor. Yani bizim orada kaydettiğimiz gibi çok büyük bir resim çıkarmıyor oraya. Kaydet diyorum tekrar. Gördüğünüz gibi bana ön izleme olarak abone ol butonunu eklediğini gösteriyor. Burada bu abone ol butonunun hangi aşamada görüntülenmesi seçeneği size kalmış. Burada size başlangıç olarak 0.05, yani 5. saniyede gelecek şekilde göstermiş. Bunu isterseniz 10 yapabilirsiniz. Videonuzun boyutuna göre 10 dakikalık bir videonuz varsa 1 0 1 0 0, yani 1. dakikadan sonra yapabilirsiniz. Ya da buradan videonun sonu veya tüm video, yani videoyu kullanıcılar başlattığı andan itibaren burada abone ol butonu görünür. Ben özel başlama zamanı seçip 0-10 diyorum arkadaşlar. 5 diyeyim buna.
0.05 Güncelle diyorum. Bu kanalım benim çok yeni olduğu için daha önce video paylaşmadım. Dün bir gezimden anı olarak bir video çekmiştim. Bunu attım. Bununla ilgili de zaten makale yazacağım. O yüzden bu videoyu attım. Bunu da test edelim. Çalışıp çalışmadığını. Bakın şu an ikinci saniye. Ve 5. saniyede gördüğünüz gibi sağdan abone ol butonu geldi. Buna basıldığı anda sizin kanalınıza yönleniyor arkadaşlar. Abone ol kısmı da burada zaten. Yani hem görsel olarak insanları uyarıyor. Uyarıcı bir etkisi var bu butonların. Kullanım amacı olarak tabii herkes farklı düşünceyle ekleyebilir. Yani tabii ki burada ayrıyeten sizin kanalınızda da abone ol butonu var. Ama insanlar buna odaklanmayabiliyorlar. Video izlerken burada karşısına çıkıyor. Biraz daha albenili, daha görsel. O yüzden böyle bir şey tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İlk videomdan anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi selamlıyorum. Yeni bir videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.